Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Allahümme salli ve sellem ve barik ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ve bihi nesta'in. Muhterem dinleyenler, haşir derslerinin sonuncusunu yapıyoruz. İnşallah Teala bu dersimizde daha önce yaptığımız derslerin bir özeti kabilinden bir dersimizi yapmaya çalışacağız. 12 hakikatten bahsedilmişti. Haşrin yaratılacağına, ebediyetin olduğuna, sonsuz bir hayatın Allahu Teala tarafından lütfedileceğine ve insanların o sonsuz hayatta ebedi sonsuz yaşayacağına dair ispat sadedinde 12 hakikat zikretmiştik. Dersini yapmıştık. Bunların hemen hemen her birisine bir ders, bazılarına iki ders şeklinde yapmıştık. Şimdi o 12 hakikatin hepsini bir ders olarak işleyeceğiz. Ta ki isteyenler mesela bu özetten hareket, bunu dinledikten sonra diğerlerini de takip edebilirler. O dersi de genişlemesine dinleyebilirler. Daha böyle bir tazeleme olsun diye veya bazen insan açıp ötekilerini dinleyip bitirdikten sonra derslerini bunu bir daha dinleyip hepsini birden bir özetleme şeklinde olsun diye böyle bir şey düşündüm ve bunun dersini yapalım istedim. Rabbim hakkı hakikati tam manasıyla tercüman olmayı bizlere nasip müyesser eylesin. Anlamayı, hayatımıza hayat kılmayı, imanda derinleşmeyi Rabbim nasip müyesser eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fanzur ila asar rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha inne zâlike lemuhyil mevte ve huve ala kulli şeyin kadir. Sadakallahul azim. Şimdi bak Allah'ın rahmet eserlerine, yeryüzünü ölümünün ardından nasıl diriltiyor. Bunu böyle yapan elbette insanları da öyle diriltecektir. Muhakkak ki o her şeye gücü yetendir. Sadakallahul azim. Rum suresi 50. ayet. Derslerimizin serlevhası oydu. Haşir bahsini, öldükten sonra dirilmeye iman, ebedi bir alemin varlığı ait derslerimizin serlevhası bu ayet-i kerime.
Yine o ayet-i kerimeyi okuduk, her derste de okuduk. Rabbim bereketiyle Kur'an-ı Hakim'in himmetini lütfeylesin. O ayet-i kerimenin bereketiyle tam idrak etmeyi, anlamayı ve imanımızı ilmel yakin, aynel yakin, hakkel yakin derecesine yükseltmeyi Rabbim cümlemize nasip müyesser eylesin. Amin. Haşir Risalesi birinci hakikat. Hakikatlardan önce kinayet kabilinden bir hikaye zikredilmişti. Onun üzerine hakikatler de anlatılıyordu. O hikaye kısmını ben özetlemeyeceğim ama hakikatlerin böyle özetlediğimde yani başlıkları, birinci kısımlarını alacağım. Detayına girmeden bu dersimizi yapacağız inşallah. Evet, birinci hakikat bab-ı rububiyet ve saltanattır ki ismi Rabbin cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki şe'n-i rububiyet ve saltanat-ı uluhiyet bahusus hususen böyle bir kainatı kemalatını göstermek için, mükemmelliklerini ortaya koymak için gayet âli gayeler ve yüksek maksatlar ile icat etsin. Onun gayet ve makasıdına, maksatlarına karşı iman ve ubudiyetle mukabele eden, kullukla mukabele eden müminlere mükafatı bulunmasın ve o makasıdı, o maksatları red ve tahkir ile, haşa hakir görmekle mukabele eden ehli dalalete, sapıklara karşı mücazat, ceza vermesin mümkün değildir. Böyle bir kainatın baktığımızda gökyüzüne, yeryüzüne, 400 bin çeşit nebatatına, hayvanatına ve bunların hakimi olan bir zatın böyle bir kainatı yaratıp da ona mesul tuttuğu insanların itaat edenlerine mükafatı olmasın, isyan edenlerine de mücazat olmasın mümkün değildir. İkinci hakikat Bab-ı Kerem ve Rahmettir ki Kerim ve Rahim isminin cilvesidir. Yani Allahu Teala'nın Kerim ve Rahim isimleri ahiretin varlığını ispat eder. Nasıl yani? Şöyle, hiç mümkün müdür ki gösterdiği asar ile, eserler ile nihayetsiz bir kerem, bir cömertlik ve ikram etme ve nihayetsiz bir rahmet ve nihayetsiz bir izzet ve nihayetsiz sınırsız bir gayret sahibi olan şu alemin Rabbi, kerem ve rahmetine layık mükafat, izzet ve gayretine şayeste mücazatta bulunmasın, bu mümkün değildir. Şu kainatın sanatlarına baktığımızda, işleyen şu kainata baktığımızda nasıl kerim ve rahim bir Rabbin eseri olduğunu görüyoruz. Böyle izzet ve azamet sahibi, kerem sahibi, rahmet sahibi bir zatın kendisine itaat edenlere mükafat vermesi, isyan edenlere ceza vermesi, vermemesi veya işte isyan edenlere ceza vermemesi, itaat edenlere de mükafat vermemesi mümkün değildir.
Üçüncü hakikat bab-ı hikmet ve adalet olup ism-i hakim ve adilin cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki zerrelerden güneşlere kadar cereyan eden hikmet ve intizam, adalet ve mizanla, adalette anlatmıştık yani her şeye layık olduğunu vermesi Allahu Teala'nın adaletidir. Her bir şeyi kim neye layıksa onu bizzat yaratıp ona ikramda, ihsanda bulunması adalettir. Adalet ve mizanla, hassas ölçülerle rububiyetinin, terbiye ediciliğinin saltanatını, hakimiyetini gösteren Zat-ı Zülcelal, rububiyetin cenah-ı himayesine iltica eden, yani Rabbim deyip ona sığınanlara ve o hikmet ve adalete iman ve ubudiyetle, kullukla, inanmakla muvafık hareket eden, tevfiki hareket eden müminleri taltif etmesin ve o hikmet ve adalete küfür ve tuğyan ile isyan eden edepsizleri de tedip etmesin, onları cezalandırmasın mümkün değildir. Ya şu kainatta olup biten bu adaleti, bu hikmetli görmeyeceksin, yok diyeceksin. Haşa ki hiçbir en cahil dahi diyemez bunu. O zaman varsa mutlaka bunları, bu adaletin, bu hikmetin, bu mükemmelliklerin, nizamın, intizamın sahibi elbette ki kendisine itaat edenlere ikramda bulunacak, isyan edenlere, edepsizlere de mutlaka cezasını verecektir. Dördüncü hakikat bab-ı cud ve cemaldir. Cömertlik ve güzellik demek. İsmi Cevat ve Cemil'in cilvesinde Allahu Teala'nın sonsuz cömertlik sahibi ve sonsuz güzellik sahibidir. Hiç mümkün müdür ki nihayetsiz cud ve sehavet, sınırsız bir cömertlik, tükenmez servet, bitmez hazineler, misilsiz, benzersiz, sermedi, geniş, her tarafı kaplayan güzellik, cemal, kusursuz ebedi kemal, ebedi bir mükemmellik, bir dar saadet ve mahalli ziyafet içinde daimi bulunacak olan muhtaç şakirleri, şükredenleri, müştak aynaları, aynadarları, yani bizzat Rabbin nimetlerine karşı üzerinde onları göstermekle aynadarlık edenleri, mütehayyir, hayretle kendisinden geçip adeta takdir eden seyircileri istemesinler, mümkün değildir. Madem ki Allahu Teala cevattır, cemildir, elbette ki sonsuz bir alemde Kusursuz, mükemmel bir hayatı yaratacak, cenneti yaratacak ve orada şükreden kullarının devam hayatlarını ihsan edecektir. Tersi olanları, cezası olanları, yani isyan edenlere de onları ebedi cehennemde cezalandıracaktır. Beşinci hakikat Bab-ı Şefkat ve Ubudiyet-i Muhammediye'dir aleyhissalatü vesselam. İsmi Mucib ve Rahim'in cilvesidir. Allah Celle Celaluhu hiç mümkün müdür ki en edna bir haceti, en basit bir ihtiyacı, en edna bir mahlukundan, en basit bir mahlukundan, bir serçe kuşundan, bir böcekten en basit ihtiyacını görüp kemal-i şefkatle ummadığı yerden isaf eden, onu bizzat lütfeden, ihsan eden ve en gizli bir sesi en gizli bir mahlukundan işitip imdad eden, işte o gözle görmekte zorlandığımız küçücük küçücük canlıların ihtiyaçlarını onlara lütfeden, lisanı hal ve kal ile, hal ve söz dili ile istenilen her şeye icabet eden, nihayetsiz bir şefkat, sınırsız bir şefkat ve bir merhamet sahibi bir Rab Celle Celaluhu, en büyük bir abdinden, en sevgili bir mahlukundan en büyük hacetini, ihtiyacını görüp bitirmesin, yani onu yerine getirmesin, isaf etmesin, en yüksek duayı işitip kabul etmesin mümkün değildir. Madem o şefkat sonsuz merhamet sahibidir, şefkat sahibidir, elbette ki en büyük mahlukunun en büyük ihtiyacına en güzel şekilde cevap verecektir ve ebedi alemi yaratacaktır. İtaat edenlere mükafat, isyan edenlere de mücazatını verecektir. Altıncı hakikat. Bab-ı Haşmet ve sermediyet olup ismi Celil ve Baki cilvesidir. Allah Celle Celaluhu Celil, Celal sahibi ve Bakidir, ebedidir. Hiç mümkün müdür ki bütün mevcudatı şu varlık alemini zerrelerden güneşlere kadar, güneşlerden ağaçlara, zerrelere kadar emirber nefer, emre itaatkar bir nefer, bir asker hükmünde teshir ve idare eden, onları yönlendiren bir haşmet-i rububiyet, sonsuz bir azamet ve hakimiyet, şu misafirhane-i dünyada muvakkat geçici bir hayat geçiren perişan faniler üstünde dursun, sermedi, sonsuz, sınırsız, baki bir daire-i haşmet, onun azamet ve ululuğunu gösterir bir mekan, bir daire ve ebedi, âli bir medar rububiyet, Rablığına sebep, onun Rab olduğunu gösterecek bir sebep icat etmesin mümkün değildir.
Yedinci hakikat, bab-ı hıfz ve hafıziyet olup ismi Hafiz ve Rakib'in cilvesidir. Allah Celle Celaluhu hafizdir, muhafaza edendir, rakiptir, görüp gözetleyendir. Her şeyi bizzat en küçüğünden en büyüğüne kadar hiçbir şey yoktur ki Allahu Teala'nın görüp bilmesinden saklanabilsin. Bu mümkün değil. İşte hiç mümkün müdür ki gökte, yerde, karada, denizde yaş, kuru, küçük, büyük, adi, ali her şeyi. Bir örnek vermiştim. Denizin kenarında işte sahildeki Allahu Teala'nın bilmesine Celle Celaluhu 1 metrekarelik bir o sahildeki kum taneciklerin kaç milyon orada kum taneciği var. 1 metrekarenin içerisinde sadece. Bunların hepsinin Allahu Teala çapını biliyor, ağırlığını biliyor, özgül ağırlığını biliyor, rengini biliyor, hangisi altta hangisi üstte biliyor, hangi mesafede olduğunu biliyor. Sadece o 1 metrekaredeki milyonlarca kum taneciğin her özelliğini biliyor. Siz varın bütün sahillerdeki kumları düşünün. Sadece onları bilmesi bile Rabbin Celle Celaluhu ilminin kuşatıcılığını, azametini, ululuğunu göstermesi adına küçük bir numune. Ve bütün bu varlığı yani, bütün varlığı canlısıyla, cansızıyla, bitkileriyle, hayvanatıyla, insanlarıyla, gezegenleriyle, elektronlarıyla, protonuyla, nötronuyla, atomuyla, kemal, intizam ve mizan içinde adi, ali, yaş, kuru, küçük, büyük ne varsa hepsini mükemmel bir nizam ve intizam içinde muhafaza edip her türlü muhasebe içinde neticelerini eleyen bir hafiziyet. İnsan gibi büyük bir fıtratta, hilafet-i kübra gibi bir rütbede, bir emanet-i rütbede, emanet-i kübra gibi büyük vazifesi olan beşerin rububiyet-i ammeye temas eden amelleri ve fiilleri Allahu Teala'nın Celle Celaluhu Rab olduğuna dair, yani onun mesul tuttuğu meselelerle alakalı amelleri, fiilleri muhafaza edilmesin, muhasebe eleğinden geçirilmesin, adalet terazisinde tartılmasın ve şayeste yani hak ettiği ceza ve mükafat çekmesin. Hayır, asla ve kat'a. Mutlaka onları muhasebesini yapacak, hepsinin hak ettiği mükafatını verecektir. 8. hakikat. Bab-ı vaad ve vaiddir. İsmi Cemil ve Celil'in cilvesidir.
Allahu Teala'nın sonsuz güzellik sahibi olması ve Allahu Teala'nın sonsuz celal ve azamet sahibi, ululuk sahibi olmasının cilvelerinden. Hiç mümkün müdür ki alim-i mutlak, her şeyi mutlak bilen, kadir-i mutlak, her şeye gücü yeten, şu masnuatın saniyi, mükemmel sanatlıca yaratanı, bütün enbiyanın tevatürle birbirlerini destekleyerek haber verdikleri ve bütün sıddıkîn sözünde katiyen yalan olmayan ve veli sıddıkîn ve evliyanın icma ile Allah'ın veli kullarının bir araya gelerek hepsini yani aynı şeyden bahsetmesiyle şehadet ettikleri mükerrer vaad ve vaidi ilahisini Allahu Teala Celle Celaluhu ben ebedi bir alemi yaratacağım, sizi oraya koyacağım. Eğer itaat ederseniz sizi cennete vaat ediyor, sizi cennetime koyacağım diyor. Eğer isyan ederseniz cehenneme atacağım dediğini o bütün peygamberler, veliler mükerreren tekrar tekrar Rabbimizin vaadini söylemesi ve onu yerine getirmeyip haşa onların dediklerini Allahu Teala Celle Celaluhu yerine getirmesin. Haşa acz ve cehlini göstersin. Sümme haşa. Halbuki vaad ve vaidinde bulunduğu emirler kudretine hiç ağır gelmez, pek hafif ve pek kolay. Hayatlarında yalan söylememiş bu insanların en büyük söyledikleri meselelerden bir tanesi de işte odur. Allah vardır, birdir ve ebedi bir alemde burada yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz diye hepsi mükerreren söylüyorlar. Allahu Teala'nın vaadini söylüyorlar. Allah Celle Celaluhu haşa haşa o vaadini yerine getirmese haşa ya acizliğinden ya da cehlinden olur ki sümme haşa 100.000 defa haşa Allah Celle Celaluhu böyle bir şeyden münezzehtir. Ki vaat ettiği şeyi yerine getirmesi ona katiyen ve katiyetten hiç ağır gelmez, pek hafif ve pek kolaydır. Dokuzuncu hakikat Bab-ı İhya ve İmatedir. İsmi Hayy Kayyum, yani canlılığı veren ve canlılığı devam ettiren Muhyi ve Mumit'in cilvesidir. Hayat veren ve öldüren, ölümü yaratan ismi Mumit'in cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki ölmüş, kurumuş koca arzı ihya eden ve o ihya içinde her biri beşer haşri gibi acip 300 binden ziyade enva mahlukatı haşir ve neşredip kudretini gösteren her bahar mevsiminde evet işte o 100 binle milyonlarca bitkileri ve yarattığı hayvanları tekrar haşredip yeniden dünyaya getiren Ve o haşir ve neşir içinde nihayet derecede sınırsız bir derece karışık, ihtilat içinde birbirlerine karışmış oldukları halde nihayet derecede imtiyaz, tefrik ile ihatayı ilmiyesini gösteren, hiçbirini birbirine karıştırmadan ilmi kuşatıcılığını gösteren, bütün semavi fermanlarıyla beşerin haşrini vaat etmekle bütün ibadının enzarını, nazarlarını saadet-i ebediyeye çeviren. Evet, insan eğer ebedi bir mutluluk, huzur varsa, nasıl dünyada dahi yaşarken hayatı ne kadar sıkıntılı olsa da öyle bir huzur içerisinde duyuyor ki, öyle bir mutluluk duyuyor ki dünyanın bütün sıkıntıları, aslında başında bulunan sıkıntılar iki katına, üç katına da çıksa, onun o geleceğe ait imanı, ebedi saadeti kazanacağı, orada Rabbin lütuflarına mazhar olacağı inancı, imanıyla o bütün sıkıntılar dahi hafifliyor. Belki onda bire, %1'e düşüyor. Ve bütün mevcudatı baş başa, omuz omuza, el ele verip emir ve iradesi dairesinde döndürüp birbirine yardımcı ve musahhar kılmakla azamet-i rububiyetini gösteren Allahu Teala. Evet, güneş senin için adeta sana hizmet ediyor. Ay sana hizmet ediyor. Yer küre dönerek sana hizmet ediyor. Toprak sana hizmet ediyor. Efendim, bitkiler sana meyve vermek için hizmet ediyor. Hayvanlar, inekler süt vermek için, arılar bal yapmak için hizmet ediyor. Ve birbirlerini de destekliyorlar. Adeta her birisi Rabbin emir ve iradesi dairesinde birbirlerine yardımcı ve musahhar oluyorlar. Ve beşeri insanı şecere-i kainatın, şu kainat ağacının en cami ve en nazik ve en nazenin, en nazdar, en niyazdar, yalvarıp yakaran bir meyvesi yaratıp kendisine muhatap ittihaz ederek her şeyi ona musahhar kılmakla, evet, bütün her şeyi Allahu Teala kullarına hizmet etmesi için büyük bir hikmet olarak yaratmış. İnsana bu kadar ehemmiyet verdiğini gösteren bir Kadir Rahim, bir Alim Hakim kıyameti getirmesin, haşrı yapmasın ve yapamasın, beşeri ihya etmesin, tekrar canlandırmasın veya edemesin, mahkeme-i kübrayı açmasın, cennet ve cehennemi yaratmasın. Haşa ve kella. 10. hakikat, bab-ı hikmet, inayet, rahmet, adalettir.
İsmi Hakim, Kerim, Adil, Rahim'in cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki şu bekasız misafirhane dünyada, evet geçici dünya, bir insan ne kadar yaşarsa yaşasın sonunda ölüyor. Öldüğü için onun içinde dünya bitmiş oluyor. Evet, bekasız şu misafirhane dünyada ve şu devamsız meydanı imtihanda ve şu sebatsız, kalıcı olmayan teşhirgâh-ı arzda, yeryüzü sergilerinde bu derece bahir bir hikmet, böyle göze deniz gibi görünür bir hikmet, bu derece zahir bir inayet ve bu derece kahir, hakim bir adalet ve bu derece vasi, geniş bir merhametin asarını, eserlerini gösteren Malikül Mülk-ü Zülcelal'in daire-i memleketinde ve alem-i mülk ve melekutunda daimi meskenler, ebedi sakinler, baki makamlar, mukim kalıcı mahluklar bulunmayıp şu görünen hikmet, inayet, adalet, merhametin hakikatleri hiçe insin, haşa mümkün değildir. Hem hiç kabil midir ki o Zat-ı Hakim şu insanı bütün mahlukat içinde kendine külli muhatap ve cami bir ayna yapıp, yani Rabbini en iyi gösterir bir ayna yapıp, bütün hazain-i rahmetinin, rahmet hazinelerinin müştemilatı donanımıyla ona tattırsın, hem tarttırsın, hem tanıttırsın, hem kendini bütün esmasıyla ona bildirsin, isimleriyle o mahlukuna, yani insana bildirsin, onu sevsin ve sevdirsin. Sonra o biçare insanı o ebedi memleketine göndermesin. O daimi saadetgaha, mutluluk diyarına davet edip mesut etmesin. Haşa, mümkün değildir. Çünkü eğer öyle olmazsa o bütün şefkat, merhamet, hikmet, adalet tam tersine döner. Haşa ki onlar mutlak olarak Allahu Teala'nın sıfatlarıdır, onun isimleridir. Tersine dönmesi de mümkün değildir. Madem öyledir, elbette sonsuz bir hayatı yaratacak ve kullarını orada layık olduklarına mazhar edecektir. 11. hakikat bab-ı insaniyettir, ismi Hakk'ın cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki Cenab-ı Hak ve mabudu bil hak insanı şu kainat içinde rububiyet mutlakasına, mutlak Rablığına ve umum alemlere rububiyet ammesine karşı en ehemmiyetli bir abd ve hitabat-ı sübhaniyesine en mütefekkir bir muhatap, insandan bahsediyoruz. Tefekkür eden bir muhatap ve mazhariyeti esmasına, isimlerine mazhar olması noktasında en cami bir ayna ve evet insan Allahu Teala'yı sıfatlarıyla ve isimleriyle en mükemmel gösterir bir aynadır insan. İşte en cami bir ayna o, yani insana layıkıyla bakan Rabbini en iyi tanır. En iyi tanıyacağı ayna insandır. En cami bir ayna ve onu İsm-i Azam'ın tecellisine ve her isimde bulunan İsm-i Azamlık mertebesinin tecellisine mazhar bir ahsen-i takvimde en güzel bir mucize-i kudret ve hazain-i rahmetinin, rahmet hazinelerinin müştemilatını tartmak, tanıtmak için en ziyade mizan ve aletlere malik bir müdakkik, hassas ölçülerle aletler insanın içerisine koymuştu maddi ve manevi yapısıyla ve bir müdakkik ve nihayetsiz nimetlerine en ziyade muhtaç ve fenadan en ziyade müteellim. Evet, insan yok olmaktan, efendim yok olup gitmekte en çok elem duyan varlıktır. Bekaya ve en ziyade müştak, ebedi, ebedi yaşamaya en çok iştiyak duyan ve hayvanat içinde en nazik ve en nazdar ve en fakir ve en muhtaç ve hayat-ı dünyeviyece en müteellim, elem çeken ve en bedbaht ve istidatça, kabiliyetçe en ulvi ve en yüksek surette mahiyette bir mahiyette yaratsın da insanı Allahu Teala onu müstaid olduğu, yani bizzat kabiliyeti olduğu, istediği ve müştak olduğu, iştiyakla arzu ettiği ve layık olduğu bir dar-ı ebediye, ebedi bir aleme göndermeyip hakikat-ı insaniyeye, insanın bizzat hakikatini iptal ederek kendi hakkaniyetine de haşa taban tabana zıt ve hakikat nazarında çirkin bir haksızlık etsin. Sümme haşa, 100.000 defa haşa ve kella. Rabbim böyle bir haksızlığa düşmek, yapmaktan münezzehtir. 12. hakikat Bab-ı Risalet ve Tenzildir. Bismillahirrahmanirrahim'in cilvesidir. Evet, hiç mümkün müdür ki bütün enbiya mucizelerine istinad ederek, dayanarak sözünü teyit ettikleri ve bütün evliya keşif ve kerametlerine istinad edip davasını tasdik ettikleri ve bütün asfiya tahkikatına bizzat ince ince araştırmalarına dayanarak, istinad ederek hakkaniyetine şehadet ettikleri, doğru ve hak söylediğine şehadet ettikleri Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem, Hazreti Ahmed Mahmud Muhammed Mustafa Ruhum ona feda. Sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin tahakkuk etmiş bin mucizatının kuvvetine istinad edip bizzat ortaya çıkmış binli aşkın mucizelerine, kuvvetine dayanarak bütün kuvvetiyle hem 40 vecihle, 40 yönüyle mucize olan Kur'an-ı Hakim binler ayatı kat'iyesine istinad ederek, dayanarak bütün katiyetle açtıkları ahiret yolunu ve küşad ettikleri, bizzat açıp gösterdikleri, müjdeledikleri cennet kapısını sinek kanadı kadar kuvveti bulunmayan vahi vehimler, yani hakikatte yeri olmayan düşünceler ne haddi var ki kapatabilsinler. Ebedi aleme giden kapıyı kapatabilsinler. Bu mümkün değildir. Rabbim Celle Celaluhu ahirete imanda derinleşmeyi, onu fıtratımızın bir yanı haline getirmeyi, yaşarken cennet yamaçlarında dolaşıyor gibi yaşamayı, cehennem çukurlarına düşme korkusuyla günahlardan uzak durmayı ve böyle bir hayat yaşamayı ve etrafımızı da yaşantımızı bu şekilde nazarlara çarptırmayı, göstermeyi Rabbim cümlemize nasip müyesser eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselamu aleyküm. Allah'a emanet olun. Selametle kalın.